Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sufle tarifimi paylaşacağım. Oldukça lezzetli ve bir o kadar da pratik. Sadece 10-15 dakika içerisinde hazırlayıp yiyebileceğiniz bir tarif. Hazırsak malzemeleri sayıyorum. 50 gram tereyağı, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un, 3 adet yumurta, 90 gram bitter çikolatamız var. Önce tereyağı ile bitter çikolatamızı bir tavanın içerisinde kısık ateşte eritiyoruz. İşleme başlamadan önce fırınımızı 220 derece fansız ayarda ve alt üst olarak ayarlıyoruz. Daha sonra kısık ateşte dediğim gibi tereyağı ile çikolatamızı eritiyoruz. Çikolatamız eridi. Böyle gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda. Şimdi yarım su bardağı unumuzu ekleyip topaklanma olmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Undan una farklılık gösterebilir. Ben bir yemek kaşığı daha un ekledim. Biraz daha koyu bir kıvam olacak çünkü istediğim o değildi. Biraz sıvı olmuştu. Bir yemek kaşığı daha un ekledim ben. Tekrardan topaklanma olmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Başka bir kapta 3 adet yumurta ve toz şekerimizi beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Eğer beyazlaşıncaya kadar çırpmazsak yumurta kokabilir suflemiz. O yüzden iyice beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurtamız beyazlaşıncaya kadar çırptık. Şimdi çikolatamızı ilave ediyoruz. Yumurtamızın kabarıklığını indirmemek için alttan yukarı doğru çikolatamızı bütünleştiriyoruz. Eğer yumurtamızın köpüğü sönerse suflemiz kabarmayacaktır. Kabarmayan sufle de zaten güzel bir sufle olmayacaktır. Bu şekilde iyice birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Evet, daha sonra bir fırça yardımıyla sufle kaplarımı yağlıyorum. Daha sonra hamurumu kaplarıma eşit bir şekilde paylaştırıyorum.
Evet, suflelerimizi eşit bir şekilde 6 parçaya böldük. Şimdi ise işleme başlamadan önce ısıtmış olduğumuz 220 derecelik fırınımıza atıyoruz. Ve 7-8 dakika pişiriyoruz. Kontrollü olarak pişirin. Herkesin fırını farklı sürede pişiriyor olabilir. Benim fırınım 7-8 dakikada pişirecektir. Arkadaşlar, suflemiz fırından çıktı. Dediğim gibi tam 7-8 dakika sürdü pişmesi. Şöyle kıvamını da göstereyim. Oldukça içi akışkan. Denerseniz mutlaka yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Merak ediyorum eğer sizin yaptığınız tarifler nasıl olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hoşça kalın.